Yani ben çok sık kullanırım. Evrenin planı nedir? Evrenin planı, evrenin planına saygı duymak lazım. Evrenin planını beklemek lazım. Evrenin planı başka olabilir diye çok kullanıyorum söylemlerimde. Onu açayım biraz. Benim gözümde evrenin planı demek, bunun içine her şeyi katabilirsiniz. Kaderi katabilirsiniz, kısmeti katabilirsiniz, alın yazısı diyebilirsiniz, Allah'ın takdiri diyebilirsiniz. Diyebilirsiniz, diyebilirsiniz, diyebilirsiniz. Ben bunlara hepsine evrenin planı diyorum. Evrenin planı diyorum, adlandırıyorum. Ve bu benim için çok önemli bir plandır. Ben hep derim, sizin planınız şu olabilir. Sizin planınız şu yolda olabilir. Ama bir gün gelir ki o gün siz o planınızın dışında bir yola girebilirsiniz. Bu da evrenin planıdır. İsteğimiz dışında sizi şartlar oraya götürür. E ben hep şunu gördüm hayatımda. Evrenin planına say- şey olduğum zaman, saygı duyduğum zaman e kesinlikle sonra ileride hep şunu görmüşümdür. Vallahi bu plan benimkinden çok çok daha güzelmiş ya. Ama bunu bir günde iki günde anlayamıyorsunuz. Bunu bir iki günde, bir iki adımda, bir iki denemede, birkaç ayda anlayamıyorsunuz. Bunun en azından şöyle üç dört yıllık bir süreç ihtiyacı var. O süreç sonucunda siz o günkü olaya baktığınız zaman, dışarıdan baktığınız zaman şuna söyleyebilirsiniz. Çoğu zaman da söyleriz. Ya iyi ki bu başıma gelmiş ve bu, bu kanal, bu yol, bu plan benim planımdan daha güzelmiş diyebilirsiniz. Ama bunun için bir zaman lazım. Kendi hayatımdan bir örnek vereyim. Yani on altı on yedi yaşında, çok benim kitaplarımı okuyanlar bilir bu hikayeyi. Yine de yine anlatayım. Ee, on altı on yedi yaşlarındayken bizim tekstil mağazalarımız vardı ve çocukluğumuzdan beri hepimiz ailece, kardeşlerim, ben, babam, hepimiz o tekstil e, sektörünü, tekstil firmasını bir noktaya getirmek için, o mağazayı bir noktaya getirmek için hep çaba sarf ettik. Bütün emeklerimiz oradaydı, bütün birikimlerimiz oradaydı, bütün paramız oradaydı, hayatımız oradaydı. Bir gün yandı. Küçük bir şehirdeydik ve yandı. Sonra ağladım, hayatımda ilk defa ağladım. Aradan birkaç yıl geçti. Tabii şöyle oldu. Sonra bizim orada bir şeyimiz, bağlantımız kalmayınca işte dedi ki yani biz yeniden bir başlangıç yapacaksak o zaman İstanbul'a gidelim filan falan derken bizim kaderimiz değişti. Yani belki o dükkan kalsaydı biz o kadar malı mülkü bırakıp gitmezdik.
Dolayısıyla da o zaman bir karar aldık ve o hepimizin kaderi değişti. Kardeşlerimin kaderi değişti, benim kaderim değişti, okuduğum üniversite değişti, aldığım eğitim değişti, kültürüm değişti, bakış açım, dünyaya bakış açım, sonraki gelişmelerimin ana dönüm noktasıydı. O dükkanın yanması. O gün o çok kötü bir plan gibi görünüyordu. Bütün hayatında biriktirdiğin her şey yanmıştı. Ama başarı nasıl geliyor? Gemileri yakmazsan başarı gelmiyor. O gün gemilerimiz yandı bizim. Bizim dönüşümüz yoktu. Tek yol vardı. İleri gitmek. Orada neydi? İstanbul'a gitmek. O da neydi? Orada başarılı olmak. Çaresizdik. Ama bu plan uzun vadede muhteşem bir planmış. Onun için tekrar ediyorum. Evrenin planına saygı duymak lazım. Tabii ki biz plan yapacağız. Onun için mücadele edeceğiz. Hedefler koyacağız. Güzel, her şey güzel. Ama bazen de bir bakıyoruz bizi hayat bir tarafa çekiyor. Bizi bir tarafa çekiyor. Böyle bizi uzaklaştırıyor. Bak, o plandan sanki uzaklaşmışız gibi oluyor. Ama uzun vadede görüyoruz ki o plan ideal planmış. Bu ikili ilişkilerde de, ticarette de, kariyerde de hep öyle oluyor. Kariyerle ilgili hikayelerim de var, arkadaşlar bilir. Hepsinde öyle oldu benim bugüne kadar. Ve ben bu plana çok saygı duyuyorum.